Bunlarınkisi dandik bir senaryo. Kalıbımı basarım Süleyman Soylu'yla Ümit Özdağ danışıklı dövüş yapıyorlar. Kalıbımı basarım. Gördünüz mü abi? Gördünüz mü? İki tarafta kendi seçmenlerini nasıl konsolide ediverdiler? Süleyman Soylu Ümit Özdağ'dan nefret edenler tarafından sarılıp sarmalanacak, AKP içinde yıldızı bir kez daha parlatılacak. Aha, not edin. Şimdi bunda Devlet Bahçeli'nin parmağı yok diyenin ben aklına şaşarım. Ya Ümit Özdağ siyasete ben mi soktum? Ümit Özdağ siyasette benimle mi başladı? Devlet Bahçeli ile başladı. Milyonlarca lira ile kurulabilecek bir siyasi partiyi kurdu. Bakın Türkiye'de kim ki %0,5'lık, %1'lik siyasi partiler kuruyorsa arkalarında çok büyük sermayeler olması gerekiyor. Başka türlü mümkün değil. Ben ne lider adayı tanıyorum, ne genel başkan adayı tanıyorum ki ümitleri, mümitleri bunları 50 kere cebinden çıkarıp atarlar. Neden kuramıyorlar? Siyasi parti kurdurmak isteyenler de diyorlar ki siyasi parti kurdururum ama geçmişteki, bugünkü ve gelecekteki bütün itibarından istifade ederim diyorlar. Onlar da aman kardeşim para mara istemeyiz. Biz bu işi sıradan milletvekili olarak da yaparız diyorlar. Ben öyle görüyorum. Ya daha bir ay önceye, 2 hafta öncesine kadar Ümit Özdağ konuşan var mıydı? Kamuoyu araştırmalarında diğerlerinin içinde bile çıkmıyordu. Mansur Yavaş'ın adını kullandı. Mansur Yavaş'ın omuzlarına bastı. 6 siyasi parti genel başkanının bütün açıklamalarını yerle bir etti. Onları kamuoyunun gözünde de küçük düşürmek, beceriksiz birileri göstermek için Mansur Yavaş'ı istismar ederek ortaya mülteciler sorununu attı. Ümit Özdağ'ın istediği bu. Süleyman Soylu ve Ümit Özdağ el ele verdiler. Türkiye'de bir kaos, bir OHAL ortamı yaratmak istiyorlar. OHAL ortamı Süleyman Soylu'nun işine geliyor. Sıkı yönetim Ümit Özdağ'ın işine geliyor. OHAL olursa Süleyman Soylu etkin olacak. Çünkü hem emniyette hem yargıda hakim. Ümit Özdağ ise emniyette ve yargıda hakim değil ama orduda hala hakimiyeti güçlü. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri içinde hem muazzam subaylar, generaller hem de emekli generaller arasında itibarı çok yüksek Ümit Özdağ'ın, kabul edelim. Ümit Özdağ ise toplumu, orduyu sıkı yönetime zorlayacaktır. Asker kışladan çıkarsa bir daha geri döndüremezsiniz. Hem 27 Mayıs, hem 12 Mart, hem 12 Eylül. Üçüne de bakın. 3 askeri darbe öncesinde de ordu kışladan çıkmış, sıkı yönetimle idareyi bir nevi eline almıştır. Ya Ümit Özdağ bunun peşinde. Birisi diyor ki dede ben her türlü askeri darbeyi tercih ederim. Hadi canım, hadi işine, hadi işine, hadi.
Olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey? Adam olacağız. Demokrat olacağız. Birbirimizi eleştireceğiz. Eleştirildiğimizde de hoşgörüyle davranacağız. Ya görmüyor musunuz bana neler yapıyorlar ya? Gülüyorum geçiyorum. Ne yapayım? Öfkelensem bana günah. Onlar gibi davransam bana yakışmaz. E ne yapayım?